Son ekonomik kriz dünyayı derinden etkiledi. Dünya bu süreçte tüm ekonomileri şaşırtan önemli bir kahramanı fark etti. Kooperatifler. Kriz, kooperatiflerin sosyal ve ekonomik kalkınmadaki önemini açıkça ortaya koydu. Hatta öyle ki iki bin on iki yılı Birleşmiş Milletler tarafından Uluslararası Kooperatifler Yılı ilan edildi. Anadolu'nun öz kültüründe var olan çok eski bir alışkanlık. İmece işbirliği, güç birliği. Bu eski alışkanlık bugün dünyanın iş yapma modeli ve daralan ekonomilerin çıkış noktası. Ülkemizdeki çağdaş kurumsal yapılanma ise bin sekiz yüz altmış üç yılına dayanıyor. Devlet eliyle Memleket Sandıkları adıyla yazılan öykü bugün yeniden yazılıyor. Kooperatifler, gönüllülük esasıyla oluşturulmuş, ekonomik ve sosyokültürel ihtiyaçların ortak karşılandığı demokratik işletmeler. Katılımcılığı ve sorumluluk anlayışını besleyen yönetsel yapılara sahip kooperatifler, aynı zamanda sürdürülebilir bir iş modeli. Alışık olduğumuz anlamda tarımdan ticarete, inşaattan sağlığa, bankacılıktan sigortaya pek çok alanda faaliyet gösteren kooperatiflerin yanı sıra, yeni dünya düzeninde bilgi ve iletişim, kültür, turizm, el sanatları gibi alanlarda da aktif çalışan kooperatif işletmeler görmek mümkün. Kısaca, kooperatifler her sektörde varlık gösteriyor ve giderek yaygınlaşıyor. Kooperatifçiliğin özü işbirliğine dayanıyor. İşbirliğiyle yaşam koşullarının iyileştirilmesi, insanların yoksulluktan kurtulması daha kolay. Kooperatiflerle kaynaklarımız değerleniyor, yeni istihdam alanları açılıyor, kırsal kalkınma ve üretim artıyor, yerel ekonomiler güçleniyor. Bugün dünyada bir milyardan fazla insana hizmet veren kooperatifler, yüz milyon kişiye de istihdam sağlıyor. Dünyanın önde gelen üç yüz kooperatifinin toplam cirosu bir nokta altı trilyon dolar. Ülkemizde ise sekiz milyondan fazla vatandaşımız kooperatiflerin çatısı altında bir araya geliyor, ekonomik güçlerini birleştiriyor. Gümrük ve Ticaret Bakanlığı, Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı olmak üzere üç bakanlığın görev alanında faaliyet gösteren seksen dört bini aşkın kooperatif bulunuyor. Dünyada olduğu gibi ülkemizde de çok güçlü kooperatif yapılar var. Ancak Türkiye, dünyanın değişen ekonomik şartlarına göre kendini yenilemek ve güncel ihtiyaçlara cevap verecek kapasiteyi geliştirmek zorunda. Şimdi Türk kooperatifçiliği, yirmi birinci yüzyılın ihtiyacına göre kapasitesini artırmak için ulusal bir stratejik hedef doğrultusunda ilerliyor.
Türkiye tarihinde bir ilke imza atılarak, Türkiye Kooperatifçilik Stratejisi ve Eylem Planı adıyla hazırlanan Ulusal Strateji Planı hayata geçiriliyor, kooperatiflerin yol haritası çiziliyor. Kooperatiflerimiz bugün ülke ekonomisine daha güçlü katkı sağlamak için yeniden yapılanıyor. Yapılanmanın temeli, özgün bir çalışma modeliyle belirlenen yedi stratejik hedefe dayanıyor. Kamu teşkilatlanması ve kooperatiflere hizmet sunum biçimi yeniden yapılandırılacak. Devletin düzenleme ve denetleme kapasitesi artırılacak. Koopbis aracılığıyla tüm kooperatiflere merkezi bir sistemden ulaşılacak, sağlıklı bir veri tabanı oluşturulacak, kooperatiflerle daha yakın ilişki kurulacak. Eğitim, danışmanlık, bilgilendirme ve araştırma faaliyetleri geliştirilecek. Kooperatif Ar-Ge merkezi oluşturulacak. Kooperatif girişimciliği eğitim projesi başlatılacak. Her yıl düzenli olarak Türkiye Kooperatifçilik Raporu hazırlanacak, Kooperatif Denetim ve Yönetim Kurulu üyelerine sertifikasyon zorunluluğu getirilecek. Örgütlenme kapasitesi ve kooperatifler arası işbirliği artırılacak. Kooperatifçiliği destekleme programı hayata geçirilecek. Kadın girişimciliği özendirilecek, uluslararası işbirlikleri yapılacak ve yeni alanlarda kooperatifçilik yapılanmaları oluşturulacak. Sermaye yapısıyla kredi ve finansmana erişim imkanları güçlendirilecek. Kredi garanti fonu konusunda araştırma yapılacak, yeni fon kaynakları ve kredi imkanları geliştirilecek. İç ve dış denetim sistemleri tümüyle revize edilecek. Yasal düzenlemelerle daha işlevsel bir denetim modeli kurulacak. Kurumsal ve profesyonel yönetim kapasitesi artırılacak. Kooperatif üst kuruluşları kurumsal strateji belgesi hazırlayacak, üst birlikler için internet sayfası oluşturulacak. Mevzuat altyapısı uluslararası esaslara ve ihtiyaçlara göre geliştirilecek. Kooperatiflere yönelik vergi ve rekabet hukuku uygulamalarıyla muhasebe standartları konusunda gözden geçirme ve iyileştirme çalışmaları yapılacak. Hazırlanan ulusal stratejiyle kooperatiflerimizin daha güvenilir, daha verimli, daha etkin ve daha sürdürülebilir yapılara dönüşmesi için çalışılıyor. Hedef, daha güçlü kooperatiflerle daha iyi bir Türkiye.